Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'afu anna ya kerim ve gfir lena ya rahim ve tub aleyna ya tevvaber rahim. Destur ya seyyidi yeşil yaprak. Medet ya ricalallah. Medet ya ashaben nevbe. Cenab-ı Allah yerin göğün sahibi, kudretinin hududu olmayan bir Rab'dır. Öyle bir Rab'dır ki bizim aklımız ermez eremez birçok şeyine. Büyüklüğüne hudut yoktur. Yeryüzü mahduttur. Dünya sınırlıdır. Üçte ikisi su, denizler, üçte biri karalarla kaplı bir memleket, bir gezegen, bir dünya üzerinde yaşıyoruz. Hiç aklınıza geldi mi? Damla damla da olsa on tonluk bir şeye, su deposuna bir senede olsa, bir senede bile olsa do- dolar mı damla damla?
Dolar.
Dolar. Hiç akletmez misin? Etmez misiniz? Hiç düşünmez misiniz? Hel min muddekirin. Hiç idrak etmez misiniz? Hiç tefekkür etmez misiniz diye ayeti kerimeler var.
Fark etmez misin?
Yahu binlerce ırmak var, denizleri dolduruyor. Ama taşırmıyor. Hiç düşündünüz mü?
Hayda.
Düşünmüşsündür sen herhalde.
Evet.
He.
Bazen.
<laughs>
Boş zamanlarında.
Düşünce suçu var diye millet düşünmeyi de terk etti. <laughs> Hep bu Murat yüzünden oluyor bu iş.
Bir denge var.
Bir damla da olsa, yahu bir senede de, bin senede olsa depoyu doldurur, damla damla bile olsa. Ya deniz gibi şuradan Menderes akıp gidiyor. Deniz seviyesinde yükselme olmuyor hiç. E ne oluyor ya? Kaç tane su, ırmak denizlere akıyor.
Bir gün olur ki bu aka aka deniz seviyesi yükselmesi lazım ve karalara da basması lazım. Hiç düşündün mü?
Hocam şu şekilde yani düşündüm ama şimdi Cenab-ı Allah'ın rahmeti o kadar büyük ki dünya üzerinde bir denge kurulmuş.
Buharlaşma
Denge kurdun ama denge, onu izah edecek adam yok şimdi.
Hiç aklıma gelmedi.
Neden yok? Çünkü Allah kudretine sınır yok.
Buharlaşma mı acaba o denge?
Evet.
Ya buharlaşmayı bırak, ne buharlaşacak ya? Buharlaşma diye bize hikaye okuyorlar.
Ben diyecektim iyi ki dememiş.
Nasıl buharlaşma?
Efendim, tatlıyla suyu, tuzluyu ayıran Allah onda bir yol bulmuştur.
Heh. Ne kadar buharlaştı?
Ben onu söylemek istemiyorum. Denge var. O dengeye de sebep olan şeylerden biri
Belli bir metreküp
Onun hesabını işte
buharlaşma.
yağmur
yapmaya çalıştım.
Çok az. Buharlaşma çok az.
Buharlaşma tabii
Irmaktan akanla buharlaşan arasında bayağı bir
Önceden tsunami yoktu efendim mesela. Hiç ben öyle deprem duymadıydım.
Şimdi bir de o çıktı.
Şimdi
Efendim buzlar eriyince o zaman su basmayacak yeryüzünü değil mi? Öyle bir denge varsa.
Yok.
Herkes boşuna korkuyor. Ben de Allah onu bir düşey, düşünmüştür diyordum zaten.
Orada dur der ve durur.
Bitti.
Gel der gelir. Bunu dememizin gayesi, bu örneği vermemizin gayesi, nasıl bir Allah'ın kuluyuz? Nasıl bir Allah'a ibadet etmeliyiz? Nasıl bir Allah'a inanmalıyız? Bunun idrakinde olun için söylüyorum. Bunun idrakinde olun. Buharlaşma var. Yağmur da var. Buharlaşıyor, yağmur oluyor. Ne oluyor ondan sonra?
Yine aynı şey.
Irmaklar, yahu bu bitmiyor kaynak. Durmadan akıyor. Durmadan akıyor.
Kaç milyardır yıl akıyor.
Debidesi değişmeden Tuna Nehri akmam diyor desen de akıyor. Seyhan akıyor, İdil akıyor, Dicle akıyor, Fırat akıyor, Ceyhan akıyor, Nil akıyor, Amazonlar akıyor. Amazon ne? Neydi? Amazon muydu?
Amazon diye de var ırmak.
Amazon. Amazon.
Mississippi akıyor.
Çöl aynı zamanda.
Akıyor da akıyor. Bunlar sürekli buharlaşmayla tarif edilemeyecek şekilde. Nereden kaynağını alıyor?
Cenab-ı Allah'ın kudretinden. Kudret sahibidir Allah'ımız. Onun için kulun verdiği tükenir
Evet.
ama Allah'ın verdiği hiç tükenmiyor. Taşmıyor da. Artsın, eksilmesin, dolsun, taşmasın derler ya. Taşsın, saçılmasın. Taşsın, dökülmesin. Dökülmüyor. Öbür türlü uzaya fışkırması lazım ve her tarafın su olması lazım.
İnsanoğlu da öyle hocam. Mesela şöyle fazla bir hava aldığımızda nefes yolumuzda her an boğulacak gibi ya da nefessiz kaldığımızda da mesela denge o kadar şey ki fizyolojik yapımızda bir damla genzimize su gittiğinde veya şey olduğunda gidiyor nefes borusunda mesela.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani onu da
O ayranı bitirin.
Sonunda yoğurt kalmış sadece.
Yoğurt mu kalmış? Hı.
vücudumuzda da öyle.
He, hesabınızı yapın. Nasıl bir Allah'a kulluk yapmamız gerekiyor? Biz kiminle muhatabız? Biz kiminle muhatabız? Kime secde ediyoruz? Kandıramazsınız Allah'ı. Şarkıda var ya, kandıramazsın beni. Nasıl Hasan onun gerisi?
Sen kötüsün ben iyiyim.
Bilirsiniz. He?
Sen kötüsün ben iyiyim.
Ha. Onun için nasıl bir Allah'la muhatap olduğumuza dikkat edin. Cenab-ı Allah'ın fiillerine, eylemlerine bizim aklımız güç yetiremez. Ne için? Bilinmek istedim onun için diyor. Sen sil onu beyaz. Bilinmek istedi. Sadece bilinmek istedi. Allah bilinmek istedi. Kendisinden istenilmesini istedi. Yok babacığım, o okunma suyuydu. Geriye dök ona. Ben onu okuyorum arada. İçine güzelce usul usul dök. Burada dök. Orada bir yere gitme. Burada dök. Cenab-ı Allah sınırsız ve hudutsuz hazineleri var. Onun koyduğu kural çerçevesinde hareket edersek, nasıl ki kainatta görüyorsunuz dengeler var. Müthiş, akıl sır ermeyecek dengeler var. Aynı dengeyi bizim hayatımızda bulabiliriz. Aynı mükemmelliği kendi hayatımızda bulabiliriz.
Yeter ki Hak Teâlâ'nın koyduğu kurallara, nizamlara göre hareket edelim. Onunkini, onun koyduğu nizamı bozmayalım. Bozmayalım. Nasıl Hak Teâlâ'nın bizlere bahşettiği tabi kaynakları hor kullanır amacı dışında, yaratılışı dışında efendim bazı şeylere kullandığımız zaman, sevk ettiğimiz zaman ne diyoruz? Tabii felaket.
Doğal felaket.
Ben doğal kelimesini sevmiyorum da ondan tabii diyorum.
Diyorlar.
Tabii felaket diyoruz. İşte bizim de hayatımız o vakit felaketlerle dolar. Dağdaki ağacı kesme. Toprak kayması olur, sel olur, tepene göçer. Farz-ı muhal. Yahu ağacı keselim, iyi para var bu işte. İyi para var deme. Usulüne göre kes keseceksin. O senin için ağaç orada ama kelertme orayı. Hayatında da böyle yerler vardır. Hayatında da böyle yerler vardır. Fayda menfaat ilişkisini iyi kur. Zarar etmeyeceksen, ziyan etmeyeceksen yalnızca ve yalnızca ilahi nizama uy. Yeryüzünü bu kadar, gökyüzünü bu kadar e, muhteşem yaratan Cenab-ı Allah seni de senin de emrine verdiyse yeri ve göğü kimin emrine verdi? Bizim emrimize verdi. Sen onlardan daha mükemmel olmalısın. Ki öylesin. İnsanoğlu olarak, Adem evladı olarak diyorum. Bu mükemmelliği bozma. Tam tersine bu mükemmelliğin farkına var. Derunundaki dünyaların, galaksilerin, kehkeşanların, kehkeşan ne demek? Ha? Galaksi demek. Galaksi Latince veya İngilizce. Kehkeşan Türkçe. Biliyor muydunuz? Yok. Biz Türkçe kullanacağız. Ne? Galaksi. Hiçbir tanesi ya galaksinin Türkçesi nedir diye söylemiyor. Kehkeşan. Hoşuna gitmiyor herhalde.
Dinin gayesi aslı bozulan insanın aslına rücu etmesi. Başka bir şey değil. Din insandan hiçbir şey istemez. Tabiat insandan ne ister? Hiçbir şey istemez. Dengesini bozma tabiatın, onu ister. Yaşa, faydalan ama dengesini bozma. Din insandan ne ister? Aslına rücu etmesini, rahat, huzurlu ve mutlu yaşamasını, tabii felaketler içerisine düşmemesini ister. O nedenle Cenab-ı Allah peygamberleri vasıtasıyla gönderdiği kitaplar ile her insanın, her toplumun teker teker her saniyesini, her milimetresini kurala koymuştur. Boşluk yoktur. Aa, kanunda boşluk var burasında, biz burayı bir dolduralım, yoktur. Her tarafını doldurmuştur. Yanlış yapmasın kullarım diye Cenab-ı Allah. Hata yapmasınlar. Aslın, asılları bozulmasın diye. Tarikat neresindedir bunun? E, tarikat ise bu yolu emniyetli ve daha hızlı geçmenin adıdır. Asla dönüşün. Çünkü tertemiz pırıl pırıl kaynağından doğan, doğan sular bir müddet sonra insanların içine girdiği zaman kirlenirler. Çıktıkları nefaseti ve lezzeti taşıyamazlar. Kirlenen suları arıtmak ve temizlemek gerekir. Aslına döndürmek lazım. Dışarıdan aldığı suyun hususiyetini bozan, değiştiren ne var ise, kaç türlü madde varsa onların bertaraf edilmesi gerekir. İşte tarikatımız kirlenmiş insan bünyesinin, Nakşibendi tarikatından bahsediyorum ve diğer kırk bir tarikatında hepsi, hepsi aynı, aynıdır. Aslına döndürmek içindir. Kirlenmiş ruhumuzu, bedenimizi temizlemek. Asli, asli hüviyetimize geri dönmek. Asli hüviyetimiz bizim kulluk, kulluk, kulluk. Ubudiyet, ubudiyet, ubudiyet.
O nedenle kul olmadan Allah'ın bize tayin ettiği kuralları çiğne, çiğneyerek iyi insan olamayız. Bunun üstüne marka basmışlar. İçindeki su, su olmadıktan sonra istediğin markayı bas. İyi insan, iyi su. İçtiğin zaman bak o iyini mi kötünü mü. Şimdiki insanlar da markayla konuşuyor. Nasıl? Meslek markadır. Tahsil markadır. Bindiğin araba markadır. Kullandığın saat markadır. Artık telefon marka demiyorum. Telefonu herkes kullanıyor.
Allah
Değil mi? Dolayısıyla öyle değil. İçindeki kim bunun? Hani Mevlana Hazretleri demiş ya, çok insan gördüm, üstünde elbise yok. Çok elbise gördüm, içinde insan yok. Mesele bu. İnsan mı? Biz insan olabilmek arzusuyla yanıp tutuşuyoruz. Zannetmeyin tarikat kanatlanıp uçma, de, denizde efendim batmadan yürüme işidir. Zannetmeyin ertesi günü görme işidir. Tarikat kendini bilme işidir. Haddini bilme, hududunu bilme işidir. Aslına dönme, asli hüviyetine dönme işidir tarikat. Ha bu yolda giderken güzel manzaralar görünür mü? Görünür. O haller olabilir mi? Olabilir. Onlar da güzel manzaralardır. Manzaraya takılırsan yoldan kalırsın. Hiç manzara görmeden de gidersen yine gitmiş olursun. Mühim olan hedefe ulaşmak.
İnşallah manzara görmeden
Onun için Cenab-ı Allah tarikat-ı Aliye'den bizi ayırmasın. Yani Şeyh Hazretleri'nin yolundan bizi ayırmasın.
yolundan
Onun yoluydu bu. Hak yolu. Dosdoğru yol. Asli hüviyetinize dönme yolu. Biz insanız. Kirlenmiş olabiliriz. Bu kirliliğimizi temizleyelim. Dışarılarda, dergah dışında yanlış işler, hatalı işler veya çamura batmış, batmış olabiliriz zaman zaman. Dergahımıza dünyayı bulaştırmadığımız zaman dünya menfaatini, çıkarı, maddiyatı
Abi var kolay gelsin. Seni bekliyoruz gelme.
Efendim?
tertem bu buradaki rahmet
Sekiz buçuk.
E, gel gel abi.
deryası dıştaki kirli temizler.
Geldiler çıktılar.
En kirli, en paslı, en inatçı kirleri su ve sabun, deterjan çıkarıyor mu?
Tamam abi gel gel abi.
Çıkarıyor. Dolayısıyla en ağır maddi, manevi kirleri de Allah'ın rahmet deryası temizler. Mühim olan toprağı, dünyayı buraya almayalım. Eğer deryayı kumla doldurursan temizleyemez o.
Yani toprak dedim dünya. Dünyadan arınalım burada. Burada bir vaha olsun. Dışarıyı va- yeşillendiremiyorsak dış dünyayı, burayı yeşillendirelim ki, bu, buranın yeşilliğini muhafaza edelim ki suyunu kurutmayalım. Yani dünyayı buraya bulaştırarak da. Elimizden geldiğince dünyadan sıyrılalım buradayken. Ki bizim kirlerimizi bu rahmet deryası temizlesin. Çünkü ister istemez dışarıda e, kazanç, iş, güç, menfaat, hırs, kin, garaz oluşuyor. İster istemez. Buraya onu dahil etmediğimiz için onun için neşeniz geliyor burada. Burada eğer ben ne çıkartırım buradan, ne kazanırım dediğiniz an aynı sıkıntı burada oluşur. Bu olmasın inşallah. Burası sırf ahiretlik, Allah'ın hatırlandığı, asli hüviyetimizin öğrenildiği yerler olsun inşallah. Cenab-ı Allah şeyhimize rahmet etsin, sultanımızı bizden haberdar etsin, memnun etsin. Yeryüzü rahmetle dolsun, hakkaniler hakim olsun inşallah. Zulmet kalksın, adalet dolsun.
Aynen.
Geçmişlerimiz mağfiret olsun. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.